Oğlum sen çok kafa açıyorsun, kızlar da sıkılıyor haliyle.
O yüzden mi sevgilim yok yani?
E tabii.
O ne demek peki?
Hangisi?
O kafa açmak dedin ya, böyle zihin açmak gibi bir şey mi?
Yok, seninki zihin kapatmak daha çok.
İyi bir şey değil o zaman kafa açmak.
Hiç iyi bir şey değil.
Nedir tam olarak peki?
Ya oğlum yapay zekayı biliyorsun, kafa açmayı bilmiyorsun. Ya kafa açmayı çok iyi biliyorsun da manasını bilmiyorsun.
Abi tam anlamak üzereydim konuyu ama şu senin son cümlen benim bütün nöronlarımı yaktı diyebilirim.
Ha, kafa açmak bu işte. Nöron ne oğlum?
Karşındakinin bilmediği kelimeler kullanmak. Kafa açmak bu mu yani?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi. Ha. Nasıl geçti? Ne yaptın okul işini?
Alişan nerede?
Yukarıda Yıldız'la beraber. Güzel geçmemiş belli ki.
Yoksa böyle bir şey mi?
Ney?
Dilber kafa mı açtı şimdi?